Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki değil de bugün sizlerle birlikte motor oyunu Ground diye bir motor oyununu sizlerle oynayacağız. Bunu iyice modifiye etmeye çalıştım ama modifiyeler azdı. Ben de ona göre modifiye yaptım. Siyah daha çok yakıştı bana göre. Neyse. İlk önce bir sesini dinletsem miydim? Bir dakika, sesini çok da kısayım. Arkadaşlar bu arada oyun neydi? Brezilya sokaklar. Söyleyeyim. Dur ya. Hatta şey mi yapsaydık? Burada biraz bisiklet gibi oynasam. Neyse. Bir otobana çıkalım da çıkmak zor. Neyse. Şuradan şöyle yok. Girmeyelim ya. Ay. Bir dakika. Şuradan bir şey alayım. Aha sürttü. Aha. Birinci dışımızı tamamladık. Neyse ben otoparkın yolunu bulayım bence. Ya da gördüğüm tüm deliklere girsem mi? Gördüğüm tüm deliklere gireyim de bura boş. Şuradan bir şey giriyor mu? Yok. Allah için bu evse bunun bu kadar yeşil olması neydi? Allah Lan! Neyse. Burada arkada tam deli kaldı. Neyse ya, bir dur bir devam et olmuyor. Hadi devam edelim. Arkadaşlar oyun güzel dönüyor yani direksiyonu. Lan arka kaldırdı. Ben frene basıyorum, o arka kaldırıyor. Bazen böyle aksilikler olur. Şuraya girebil... Yok, giremedim. Neyse ya, basalım. Hatta direkt gelin otobana çıkalım bence. Hatta biz sahaya gidelim. Benim kararlarım bitmiyor nedense. Keşke bitse. Her şeyi istiyorum amına koyayım. Bak nasıl çıkıyorum? Tık. Gördün mü kardeşim? Nedense kale yok. Top yok. Lan lan lan. Ya şu arkaya düşme Allah için. Allah için düşme arkaya. Bir dakika. Ben şu merdivenden inebildim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Otoban yol neredeydi lan? Aha, otoban işte. Bence gerek yoktu bana. Otobanla kızacak bir şey akıllı. Neyse. Onun ben oraya çarpmayı nasıl becerdim? Diyorum ki bazen ben motor sürmesem mi? Sürsem mi arkadaşlar? Ya kardeşim. Ayıp değil mi? Ne oluyor kardeşim? Ha? Evet, Speed Bike. Olmuş. İzle kardeşim. Ne oldu? Ben niye çarptım? Neyse. Bence bir çizimde çıkabilir miyim? Bir olmuyor ki. Ama ya. Ha?
Abo, yapamadım. Dur, yapacağım bu sefer, yapacağım. Bekleyin. Ne oldu? Ne oluyor kardeşim? Anne. Videoyu tam 15 saniyede kapatmazsam benim adım Eren olmaz. Anladın mı? Felaket. Evet arkadaşlar, diğer video PUBG videosu geliyor. Hele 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 hele. İlk PUBG videom geliyor. Ama PUBG ilk başlamıyorum. Ve PUBG videosunda yarın gelecek. Ama yarın gelmeyebilir, bilmiyorum. Ama ay mi? Neyse, o stikleşmeyelim ya. Oğlum, benim motorum otoban niye çok seviyor? Allah Allah. Komik değil, değil mi? Abo, göklerde gördüm. Arkadaşlar, Dubai Chocolate'ı denemeyen var mı? Dubai Chocolate'ı denemediyseniz yani ne bileyim. Yani Ne bileyim. Oha. Şaka mı? Bak. İzle kardeşim, izle nasıl çıkıyor 100. Oo. Yavaşlamıyor yokuşta motor. Aa! Gören sarhoş sanacak. Amini. Aha dur, delik. Hop abileri. Değil mi? Neyse, o zaman biraz güzel bir kamerada göstereceğim. Bir ön kaldıralım değil mi? Ha bak, bu ön kaldırış iyi işte. Bak. Aha, bu düşüş de çok iyiydi. Tabii. Videonun bitmesine bir dakika. Ve Eren Bey tabii ki de 20 saniye kala bir yere park edecek ve o güzel sözünü söyleyip herkesi duygulandıracak. Ring. Ring. Ya bas kardeşim. Aha, öldü adam. Aha işte. Arkadaşlar, videoyu bitirmek zorundayım. 15 saniyede bitiremedim. Neyse dur. Hemen bir yere park edeyim ben şunu. Güzel motorum mu? Değil mi? Sonra da yeter be dostlar. Tam şuraya. Ya şu motorun sesine hayran kalıyorum. Yemeklerin Egzozun. Yemek mi yiyecekler, egzoz mu? Yorumlara yazın. Şuraya park edelim. Arkadaşım yok. Kesinlikle oyunda değilim. Hepinize görüşürüz. Neyse hadi bye. Bye. Kafa atma sonunda.